Acun abinin Yasin'i uyarmasına gelelim.
He.
Çünkü hem Yasin'i uyarması kısmını konuşalım hem de Yasin'in bugünkü oyunda yine bazı çıkışları vardı. Onları da içine katarak uzun uzun Yasin'i konuşacağız gibi hissediyorum sanki. Murat abi buyurun, sizinle başlayalım.
Şimdi Acun şöyle dedi Yasin'e. Senden başka bağıran var mı?
Evet.
Sonra eğer varsa bana bir örnek ver dedi. Yasin de bu konuda ona bir örnek veremedi. Çünkü Yasin...
Biraz biraz Mert dedi.
Yani Mert dedi ama o boşa gitti. Çünkü Mert de hemen ona, biliyorsun Mert hemen cevabını verdi ona. Ben dedi ne zaman bağırdı filan. Yani orada Mert bir kere bağırmış olabilir. En fazla iki kere bağırmış olabilir. Yasin tabii ondan kat kat daha çok bağırıyor. Şimdi Acun Ilıcalı dedi ki kop şu bağırman dedi, senden rica ediyorum dedi. Yani Acun Ilıcalı orada bana göre şu mesajı verdi Yasin'e. Yasin dedi yani yarın öbür gün başına iş alabilirsin. Dikkat et, ben seni kaybetmek istemiyorum dedi. Çok da güzel bir abi olarak, bir büyük olarak ona en güzel nasihatı orada verdi. Yasin'in bir an önce bu işlerden kopması gerekiyor. Çünkü Yasin'in başka şansı kalmadı.
Artık onun anladığı dilden de konuşup bak takipçi kaybediyorsun mesajı da verdi.
Evet.
En anlayacağı dilden bence.
Tabii hem takipçi kaybediyorsun dedi hem bir de ona şöyle de gaz verdi. Barış'ın takipçilerinin daha da fazlalaştığı söylenilince bu sefer Yasin tabii daha da etkilenmiştir. Bu yüzden Yasin iyisiyle kötüsüyle, tabii ki Yasin'i biz burada çok eleştirdik ama Yasin'in hiç kimse, hiçbir insan diskalifiye olmasını istemez. Vicdanen yani şimdi oradaki her yarışmacı bizim için önemlidir. Biz orada kimsenin diskalifiye olmasını istemeyiz ama Yasin eğer bu tarzını devam ettirirse durumu kötü. Bak şöyle de bir lafı var zaten.
Hı hı.
Bundan sonra bir dakika. Bundan sonra kim hakkımı yerse diskalifiye olacağımı bilsem de savaş çıkartırım.
Hemen o görüntüleri hazırlarlar, vardır elimizde.
Şimdi bunlar güzel değil.
Evet. Geldi, ses verebilir miyiz bir?
Ha.
Yorulmayın demiştin. Ben boşuna yoruldum.
Üzücü bir haber aldım. Evet, çok.
Takım olmak istiyorsak fedakar olmamız lazım. Bunu unutmayın.
Tamam ben bir şey demedim bak, ben size aynı takım.
Sana demiyorum Can, Ardan, seninle alakası yok.
Vallahi çık yani. Tamam.
Vallahi yok. Tamam Berkan, siz ikiniz çıkacaksınız da problem yok da kanka.
Yani şimdi ben sana, sen bana verdin. Sen bana verdin, ben sana veririm gel.
Ama ben oraya gitmişim, anladın mı?
Tamam ben oturuyorum. Ben Bunu almamız lazım.
Takım seçmişsiniz kafanıza göre.
Veririm, ben veririm.
Böyle bir dünya olmaz yani. Ben oraya gidiyorum.
Seçmedik. Herkes fikrini söyledi. Zaten ortak fikrimiz elleri bugün çok iyi olduğu için Berkan ve Ardahan oldu.
Dün bana güzel bir şey yaptı.
Bizim elimiz kötü müydü Gizem Hanım?
Kötüydü demiyorum. Bugün sadece onlar daha iyiydi diyorum.
4 tane vurdum, bir tanesi düşmedi diye ben mi kötü oldum?
Ne diyeyim?
Ben sana kötü müsün dedim Yasin.
Dün ilk oyunu aldım, ondan sonra geriye çekildim, fedakarlık yaptım. Şey değildi, kimse bir şey demiyor.
Demiyorum.
Bundan sonra var ya benim bak var ya ben sana bir söyleyeyim mi? Bundan sonra hakkımı yeni var ya diskalifiye de olsam savaş çıkartırım burada, ona göre bak.
Kardeşim buna hakkın yok ama Allah'ını seviyorsan ya.
Sen bana verin, ben sana veriyorum hakkımı.
Tamam bro, oynayın, bir şey demiyorum.
Yemin ederim helal, helal, helal hoş olsun.
İnşallah alacağız, alalım.
Benden sana bir şey yok.
Alalım abi ya, açız.
Artık diskalifiye de olsam savaş çıkarırım tarzında söylemleri biraz ağır kaçmaya başladı tabii.
Tabii. Tabii. Şimdi orada ben mesela yarışıyor olsam, Yasin'in takımından olsam, Ben Yasin'e artık yapacakları şudur arkadaşlarının. Yasin'i bir şekilde sakinleştirecekler. Başka çareleri yok. Çünkü eğer arkadaşlarını seviyorlarsa, Yasin'i seviyorlarsa, Yasin'in kötü durumlara düşmesini istemiyorlarsa gidecekler Yasin'le konuşacaklar. Yasin kardeşim bak sen diskalifiye olabilirsin. Artık uçurumun kenarındasın. Arkandan şöyle parmağında biri dokunsa uçurumdan aşağı düşeceksin.
Evet.
Bu yüzden de eğer onu seviyorlarsa Yasin'i gidip bu Yasin'i artık durdurmaları lazım. Çünkü Acun Ilıcalı mesajı verdi. Bu yüzden de Yasin, mesela bak Yasin ne yapsın biliyor musun? Ben Yasin'le tavsiye. Yasin
Mesela yüzünü siyah boyamıştı. Güzel, hani biraz daha işin matrak yönüne doğru eğilse, çünkü o tarafa da yetenekleri olan bir arkadaşımız ki MasterChef'te de biz bunu gördük. Şimdi burada hani her şeyi olmak istediği için belki onu da biz yani burada analiz etmiştim, ben söylemiştim hani elime geçen son şans diyor. Belki Survivor'da parladım parladım diyor. Hani bir yerinde ne kadar yükselebilirsem kar. İşte o hepsini yapabilme duygusu, her şey olabilme isteği insana yanlışlar yaptırabiliyor.
Ben Yasin'in yerinde olsam şahsen şöyle bir şey yaparım. Bilmiyorum, belki de bir şok yani. Şok lazım Yasin'in tekrar kendine. Şu şoku yaparım ben olsam, bilmiyorum tabii bazıları diyecek ki neden diyecek ama Barış da barış. Güzel bir fikir.
Dün konuştu, çok güzel olur.
Efendim?
Çok güzel olur. Hatta özellikle ikisi beraber kaldıklarında barışsalardı güzel olurdu.
Yani tabii gitsin Barış'la barışsın. Barış'la güzel bir arkadaşlık kursun. Bir takımsal olarak aynı takımdalar zaten. Barış'tan güzel diyalog gitsin. Barış zaten bak ona ikinci zeytin dalını uzattı. Dün bir yemek lafı etmişti, hatırlıyor musunuz Barış? Ne demişti?
Kokonat, salçalı kokonat.
Ha, ne dedi sen onu bir iyi biliyorsun.
Ha, bize
Salçalı kokonat yapar mısın gibi bir şey söyledi.
Heh, bugün de mesela kenardan Yasin'e taktik verdi Barış.
verdi.
Yasin diyor şöyle yap, böyle yap filan falan. Fakat Yasin iki kez zeytin dalı uzatmasına rağmen Barış'a o cevabı vermiyor. O karşılığı vermiyor. Belki de kendine yediremiyor. Yani hani Yasin de yumuşadı. Halbuki yumuşa kardeşim. Sen Barış'la aranı düzelt. Barış'la iyi geçin. O barış psikolojisini üzerinden at. Çünkü ona Barış ona bir stres veriyor. At onu güzel güzel Barış'la geçinin. Olsun bitsin. Bunda ne var yani? Sanki orada şey mi, kanlı bıçaklı mısınız kardeşim? Barış'ın olsun bitsin.
Evet Sema.
Yasin biraz kendini ifade etti aslında. Hani ben denizde çok fazla enerjimi atıyordum. Hiperaktif bir insanım ama artık yapamıyorum diye. Evet, anlayışla karşılamamız lazım. Çünkü zor durumdalar şu anda. Ama bu herkes için geçerli bir şey. Yani bütün yarışmacılar şu anda zor durumda. Bu Gizem'e bağırışı yine hoş olmadı. Evrime tavrı bugün çok güzeldi bu arada. Üzülme olsun dedi. Ben çok beğendim onları söylerken Yasin ama gitti sonra da Gizem'e bağırdı.
Şimdi Evrimle olan diyaloglarında Evrim'in biraz daha sert bir mizacı olduğu için bir şekilde olay bir yerlerde dengelenebiliyor. Ama Gizem'e karşı falan olunca da şimdi Gizem'e ben baktığım zaman oranın böyle en naif kızlarından bir tanesi.
Evet.
Gerçekten öyle yani.
O yine olmadı.
Kimseyle ilgili çok kötü...
Bu arada Berkan'ın söylediği şeylerin de altında hiçbir art niyet olduğunu düşünmüyorum ben. Takımın enerjisini düşürdün, düşürüyorsun, yapma etme falan filan bir şeyler söyledi.
Bu konu tartışılırken Barış da bak işte hani Evrim'e de böyle bir şeyler söylenmişti ama hemen gitti konu kızlarla konuştu, kızlara hakkınızı helal edin dedi falan. Olayı yumuşatmaya çalıştı. Bak sana bunu anlatıyorlar Yasin gibi yumuşatmaya çalışırken Yasin röportajında geldi. Ben bunda bir art niyet ararım. Benim ekmeğimle oynamasınlar. Zaten ramak kalmış diskalifiye edilmeme diye bir şey kullandı. Kimsenin bunu istediğini ya da kimsenin Yasin ekmeğiyle oynadığını ben düşünmüyorum. Sadece her zaman söylüyorum, biraz daha vitesini düşürmesi lazım. Çünkü o yarışmada kadınlar da dahil, erkekler de dahil öyle bağıramazsın. Senden gider. Acun Bey'in de söylediği gibi ondan gitmiş zaten. Bilemiyorum hani ben Yasin'i bugün çok böyle şey yapmıştım. Aa ne güzel Evrim'e çok güzel konuştu bugün. Tamam Yasin artık daha iyi dedim. Üstüne Gizem olayı patladı ve şöyle bir şey var. 7-0'lık bir oyunda. Senin takımın zaten 7 tane oyun almış. Karşı tarafın moralleri düşük. O zaman da izlediğin zaman şey diyorsun.
O görüntüler de evet geldi. Teşekkürler.
Bu olduğu zaman da diyorsun ki demek ki senin takımın 7-0 değil 70-0 da olsa sen bunu önemsemiyorsun. Sadece kendi oyununa bakıyorsun gibi oluyor.
Kendi oyununa bakıyorsun.
Ama bugün izlediğim çok güzel bir şey daha vardı. Cemalcan, Nisa ve Gizem'in konuşmalarında. Nisa biraz bu durumdan rahatsız, takıma zarar veriyor falan filan bir şeyler söyledi. Cemalcan dedi ki o hep bizim yanımızda oldu Nisa. O hep bizi senin de oldu dedi. Kötü zamanın benim de oldu. Biz de şimdi onunla ilgilenmeliyiz, konuşmalıyız dedi. Yine çok insani bir tavır ve yine Cemalcan'dan. Umarım artık konuşarak mı, gülerek mi, şakalaşarak bir şekilde Yasin tavırlarını değiştirirler. Takım arkadaşı olarak da gerçekten ben Cemalcan'ı bir sürü insandan ayrı tutuyorum.
Evet Semih.
Yasin bir davranış sergiliyor. Bu davranışının biz sebeplerini incelememiz gerekiyor. Sebeplerinin altında yatan en önemli konu şu: başarısızlık. Başarısızlığından dolayı bunu yapıyor. Yasin bağırma olayını kesecek mi? Acun abi çok güzel bir tedavi yaptı. Instagram. Ama ben bağırışlarına zaman zaman devam edeceğine inanıyorum. Çünkü Yasin'in inancı şu: oradaki otoritesini bu bağırma davranışıyla kurduğuna inanıyor. İnancı bu adamın. O yüzden otoritesini kaybetmemek için bu davranışlarına devam edecektir.
Aslında buradaki mesaj şu. Sen orayı artık bir yönetmekten, oranın hakimi olmaktan, sen hep bir ön planda olmaktan, onu olmaya çalışmaktan, insanları germekten vazgeç mesajı aslında bu.
Kaybediyor gücünü. Mesaj bu ama adam da şimdiye kadar bu şekilde geldiğini düşünüyor. Buna inanıyor. O yüzden onu o inancından döndürmek çok zor.
Bakın yarın öbür gün bir şey olacak. Kaybederlerse bir şey olursa SMS'te yine 1 ve 2 falan çıkamazsa bu sefer onu sorgulamaya başlayacak. Ya ben eski Yasin'e mi dönmeliyim? Bunu mu yapmalıyım? Şimdi ilk golü kimden yiyecek? En yakınlarından. Nisa ve Cemalcan'dan. Cemalcan çok yapıcı konuştu. Gizem çok yapıcı konuştu. Gidelim konuşalım, Yasin'i kazanalım. Kredisi çok yüksek bu takımda dedi. Ama oranın bir Hürrem Sultan edasıyla hareket eden bir ismi var, Nisa. Yine bir racon kesti. Ne dedi? Buraya kadar.
Buraya kadar dedi.